Ben Michael Sam, sen de Jackson Kaldır benim için orta parmağını Ekşisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedi kalk hepsini Ben bir Aygır, sen bir Tyson Bırakın ulan ses yankılansın ben, ben gerçek ama sen yalansın Ben Michael Sam, sen de Jackson Kaldır benim için orta parmağını Ekşisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedi kalk hepsini Türkiye'de Kürt, Alevi ya da Sünni Laz ya da Çerkez, Fener ya da Cimbom Biz bazılız, biz Anadoluyuz Biz gönüllüyüz, bak bu plak çok çoktur ama aramızda hiçbir bir problem yoktur Politikada savaş olsa bile geçinip gideriz Bize göre hava hoştur bizde akıl var Benim gibi düşünen çok bizi bölmek isteyen var Bizi bölebilecek olan yok bizi gömmek isteyen var bu imkansız biz birlikte özgürlüğün tadını almış bir toplumu torunuyuz Yaşasın barış yaşasın özgürlük siz boş verin Hepsi sorununuz plakam yerli dilim Türkçe sakın Türkme, Beni bir duy ve gitmiş yediden beri burada ektiğimi biçtim Sadece gözüme bak başka hadi silahı bırak yaşamana bak hayat zor karalamadan kalpleri yaralamadan bakıyorum yolu yorulamadan uzuyor adam kısa yol çok bal çokma parmağını koparırlar bana çalana kovana hediye eder sana bir su dahi vermezler art baba gibi uçar hep konuşurlar emeğim çok ve ben amelede oldum kanıtım yok ve ben rap'e kondum kalp tadının bam de vurdum 77'de burada doğdum ben bir aygır sen bir Tyson bırakın ulan ses yankılansın ben gerçek ama sen yalansın ben michael sen sen de jackson için orta parmağını eksisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedi kalk hepsini Ben bir aygın sen bir taysan Bırakın ulan ses ben Ben gerçek ama sen yalansın Ben Michael Sam, sen de Jackson Kaldır benim için orta parmağını Ekşisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedi kalk hepsini Göz kes apıcık apıcık Görünen bir manzara bunu kastır Dedim ama nişan al ateş Toplumdaki yeni borç felsefe Amat amaç Gidin Amerika sizi bekler Dilediğiniz can. fazla şiddet ve cinnet Paranoyalar kaosla hiddet uh, Rap Amerikan markasıysa cep Telefonunuz ve kapkolunuz Amerikan vari dizileriniz Hepiniz seks en gibi Yüzünüzü gerdirip önünüze bakmayı unutun Pek çok serseri geldi geçti Şimdi hiç yok pek Ama gör bak ben gene buradayım Zarar yerine ilham ben. Yer gerinden oyun arkasına gelen Bak bu bak bir tabak daha koyun ama benim etimi yemek zor oyun Çünkü ben bir kurdum siz koyun Ben bir aygır, sen bir Tyson Bırakın ulan siz yan Ben gerçek ama sen yalansın Ben Michael Sam sen de Jackson Kaldır benim için orta parmağını eksisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedi kalk hepsini Ben bir aygır ben bir Tyson Bırakın ulan ses yankılansın Ben gerçek ama sen yalansın Ben Michael Sam sen de Jackson Kaldır benim için orta parmağını Ekşisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedik halk hepsini <laughs> Faşist yüzdük Avrupa'nın Rasist yüzünü gördük Afrik'te kalıp yırttık Nazirleri ödgürlük veren Avrupa teröristleri Hadi yakala git Skandal verişler İskandinav Tıkandı bak yol Bok gibi prova baki ol Sıradaki kim? Boş gribine de bir çare Sıradaki biz kuş bir bahane aynı bok Barışın olduğu her yer gene de kok Kim duyarlı, kim uyanmış, kim kurallı, kim yalanmış Hiç kimse yüzde yüz masum değil, hiç kimse yüzde yüz suçlu değil Toz bir barış, hayallerine birkaç sasır da benden eklensin Din, dil, ırk ayırmadan gençler kenetlenip Sulhu bilsin hatırla kalender olan gönül vay çeşit Yoktu mu menba kurusuya bel bağlayan erkek Bir gün kefenini ger ya da bir çuha Ben bir aygır, sen bir taysın Bırakın ulan ses yankılansın Ben gerçek ama sen yalansın ben ben Michael Sam, sen de Jackson Kaldır benim için orta parmağını Ekşisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedi kalk hepsini Ben bir Aygır, sen bir Tyson Bırakın ulan ses yankılansın Ben gerçek ama sen yalansın Ben Michael Sam, sen de Jackson Kaldır benim için orta parmağını Ekşisin ama insanlığın eksik Yazarım ben kalemim dik Neyzen dedi kalk hepsini